Fenerbahçeli arkadaşların içi aradı mı bugün?
Ya bir şey söyleyeceğim.
Dünkü yorumlardan sonra.
Fenerbahçe'de maç boyunca bildikleri bütün totemlerini kullandılar bugün. <laughs> Onu bir kere söyleyeyim. <laughs> Çünkü neden? Farklı bir skorla devre arası transferde Galatasaray oyuncu almayacaktı. Artık sanatçıyı seçecekti şampiyonluk kutlaması için. Yani bugün maç berabere kalsa ya da yenilseydi bana göre devre arası değil.
Hmm, berabere kalsa ya da Fenerbahçe yenilseydi diyorsun.
Mesela geç Simge çıkmıştı biliyorsun en son bir şampiyonluk kutlaması. Artık Osimhen'den sonra hele de Rihanna'yı getirecektik. Ama biraz daha beklememiz gerektiğini düşünüyorum. Yarışın sonuçta devam ediyor. Bence bugünkü galibiyet Fenerbahçe'ye büyük bir moral verdiğini de düşünüyorum aynı zamanda da.
Tümer Metin'in girişi nasıl olur?
Ben iki takıma da teşekkür ederek başlamak istiyorum. Çok uzun zaman sonra gerçekten gözlerimizin pasını silen en azından bir futbol kalitesi olan. Tabii ki hakemi konuşacağız. Hemen başlamasın izleyicilerimiz.
Tabii tabii.
Geleceğiz.
<laughs>
Yani o kararlar mararlar, futbolun önüne geçen işler oldu. Konuşacağız. Gelecek onun sırası. Ama en azından beş tane gol izlediğimiz, oyunun uzatma dakikaları bitene kadar sahanın içinde kalan, maçı kazanmak adına kanının son damlasına kadar savaşan iki tane futbolcu grubu gördüm. Ve geçen sene önü arkası hikaye yazılırken birçok olayı bugüne kadar taşınan maçta en azından dostluk çerçevesinde maçın bitiyor, bitmiş olması benim adıma sevindirici bir futbol sever olarak. Gözlerimin pası silindi diyebilirim. Futbol kalitesi adına söylüyorum. Sahada oynanan oyun olarak söylüyorum.
Kalite sizi tatmin etti yani.
Evet, Trabzonspor gücü doğrultusunda maça asıldı. Gücü doğrultusunda. Şimdi bir oyunun içinde iki defa geri dönüş olduysa Ersin, oradan bir şey çıkarırsın. Fenerbahçe öne geçmiş. Kritik bir maç. Trabzonspor iki, iki gol buluyor. Oradan Fenerbahçe tekrar öne geçiyor iki gol bularak. Ve maçın bitiş düdüğüyle beraber şu anda ligin en büyük sınavını vererek döndü Trabzon'dan. Fenerbahçe'nin ve Galatasaray'ın ligdeki diğer takımlara oranla kadro mühendislikleri çok daha kaliteli.
Siz Saint-Maximin'le başlamamalı mıydı diye düşünüyorsunuz.
Bak başladın ama bir, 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 bir data verdi sana bitirdiğin on bir.
Yani bu yorumu yaptınız.
Ben Fenerbahçe on birini Mourinho'nun yerinde olsam şöyle yaparım. seksen beş İsmail Yüksek oyunda ama Fred Amrabat önlerinde tek oyuncuya bırakırım işi. Dzeko'ya da En-Nesyri form grafiğine göre rotasyon, yorgunluk, iki yaştan mütevellit söylüyorum. Birini tercih eder. Kostić önünde Tadic. Bak Fenerbahçe'nin bulduğu üçüncü gol sana bir plan anlatıyor. Sete nasıl çözerim planı, seti nasıl çözerim planı. Üçüncü gol.
Yani kapalı defansa nasıl hücum ederim planı anlatıyor. altı sekizinden bir tanesi ceza alanının içine girmiş, bekin bindirmiş. Tadic'in geçen sene yaptığı Ferdi ile kurduğu ikili oyun oynanmış. İçeride çoğalarak İrfan Can gelmiş, Dzeko içeride, En-Nesyri içeride. Çoğalarak bir set oyunu anlatıyor. Çizsen ancak bu kadar her şey doğru olur. Şimdi bu datayı cebine koymuş olması lazım Mourinho'nun.
Ama on beş ve otuz arasında da benzer aksiyonları gördük Fenerbahçe'de. Herhangi bir değişiklik olmadan da.
Kabul ediyorum. Ama oyun başka yere oynanıyor. Bak Ersin, söylediğim süre uzatma kalkmıştı.
İşte ama zaten
iki iki ve strese bağladığın zaman diliminden bahsediyorum.
zaten ha yenilmişsiniz ha berabere kalmışsınız. Aslında liderin sekiz puan önünde olduğu bir noktada siz berabere kalsanız da bir puan aldık diye sevinmenizin bir anlamı yok.
Doğru.
Yani ya risk alacaksınız ve bu anlamda bir hücum yapacaksınız veyahut da iki ikiye razı olacaksınız ki iki ikiye razı olmak da bir anlamı olmayan bir şey.
Olmazdı.
Anlatabiliyor muyum? Ya puan farkı mesela diyelim ki bir olur, iki olur.
Mourinho'nun da o zaman bir şey yapabilirsin.
O zaman başka bir şeye döndürebilir.
Var önümde hafta dersin.
E yani evet, evet.
Tabii ki telafisi var dersin. Bir şey yapabilirsin.
Evet.
Şimdi Mourinho'nun da dünya klasmanındaki yerini düşündüğümüzden şöyle bir şey söylemek lazım. Mourinho hoş geldi bu hafta. Lige hoş geldi. Yani işin psikolojisini de çok doğru yönettiğini düşünüyorum. Takımı üzerinden. Ve o kırılganlığı da kendi üzerinden attığını görüyorum. Ümit Hoca'nın haklı olduğu yer, e, biz Galatasaray'ın bir rüzgar bulduğunu, çok iyi bir motivasyonun içinde olduğunu geçtiğimiz hafta mı dün mü konuştuk?
Derbiden sonra söylemişti.
Derbiden sonra söyledi.
Psikolojik üstünlükle ilgili olarak. <laughs>
E, şimdi şöyle bir durum var. Eğer şampiyonluk yolunda kim olacaksa şampiyon, bütün takımlarımız için geçerli bu. Şampiyonluk yolunda bir hikaye yazılıyorsa Fenerbahçe bu akşam o hikayenin mihenk taşlarından bir tanesini koydu.
Maçla ilgili bana göre çok keyifli bir maç olduğunu düşünüyorum. Heyecan dolu, bol atraksiyon, bol pozisyon. İki takım neredeyse onar, onar tane korner kullanmış ya. Ya bu kadar heyecanlı, o kadar keyifli maç, gollü maç.
İlk yarıda çoktu ya, yirmi iki, ilk yarıda ona
Tabii tabii.
on tane ya inanılmaz bir maç izledik.
dokuzdu galiba.
Keyifli maç izledik. Heyecan dolu maç izledik. Uzun zamandır izlemediğimiz maçlar tarzında. Çünkü
Tabii şeyi seviyorum ben, bu hikayeyi seviyorum yani. Bir takım öne geçiyor, öteki geri geliyor.
hikaye tabii burada burada Fenerbahçe'nin, Trabzon'un sahaya çıkış şekli de çok önemli. Çok hırslı bir Trabzonspor. İlk on beş dakika inanılmaz üstünlük kuran bir Trabzonspor. İlk on beş dakikada neredeyse Fenerbahçe'nin ceza sahasının içinde oynanan bir maç.
Doğru, doğru. Sonra aldı Fenerbahçe oyunu.
Livakovic, evet, Livakovic'in önemli yine katkısı Fenerbahçe'nin anlamında. Sonra abi maçın yıldızı benim için Tadic. O soğukkanlılıkla takımı yönetme şeklinde saha içinde tamamen bir kaptanlık görevini yerine getirdiğini düşünüyorum. Ve bu soğukkanlılık bu galibiyeti getiren en büyük mimarisinden Kostic'e,
Kostic'e verdiği pas değil mi?
Ersin.
İrfan Can'da topu tutması, beş kişi soğukkanlı koruması, İrfan Can girdikten sonra oyuna katkısı.
Müthiş. Müthiş.
Bugün
O yüzden bitiren on biri söylüyorum.
bu yüzden Mourinho Hani ben hep eleştirdim ya ama bugün Mourinho'yu sahada gördüm. Bak ben bunu söylerim.
Evet, geldi Mourinho.
Ben ne zaman iyiyse iyi, kötüyse kötü. Bugün Mourinho'nun saha dışındaki hırsını gördüm. Saha dışındaki hırs oyunculara yansımış. Ama kazanma hırsı ama abartı bir hırs yapmadılar.
Kazanmak istedi Mourinho bugün.
Trabzonspor oyuncular ki tam tersi. Fazla hırslıyla. Fazla hırs futbolda zarar getirir. Çok fazla faule mecbur bıraktırır oyuncuları. Gereksiz faullere
yüzde yüz performansın çıkmasını engeller.
engeller.
Kolay bir şey değil. Hırslı olmak lazım ama çok çok hırs biraz kasabilir vücudu ya.
Ya tabii şimdi
Ha, Fenerbahçe'ye karşı bu kadar pozisyon yakalayıp atamazsan Fenerbahçe'nin ayakları çıkar, maçı finallendirir. Bu ara
özellikle ilk on beş dakika Trabzonspor'un başlangıcı kendi
Çok ciddi bir baskı.
inanılmaz.
sahasında Fenerbahçe'ye ne hissettirilmesi gerekiyorsa hissettirdi. İstatistiğe de yansıyan tablo bu. yüzde altmış ikiye yüzde otuz sekiz, altı şut, iki tane isabetli gol beklentisi, önemli pozisyonlar vardı. Livakovic'in çıkardığı pozisyonlar vardı ceza alanı içerisinde ve Fenerbahçe bırakın rakip kaleye gelmeyi orta sahaya daha geçemedi. Fakat on beşten otuza kadarki olan süreçte bu kez her şey değişti. O esnada hatta denge değil, Fenerbahçe öne geçti.
Dengeledi ve öne geçti Fenerbahçe. Fener öne geçti.
yüzde altmış dokuza çıktı Fenerbahçe'nin topa sahip olması. yüzde otuz bir bu kez Trabzonspor baskı gördü kendi kalesinde. Ve Fenerbahçe özellikle Saint-Maximin, Tadic, En-Nesyri bu üçlüyle birlikte biraz daha önde baskıyla beraber daha fazla bunalttı Trabzonspor'u.
Sonra biz geçen geçen hafta Trabzonspor'la ilgili yorum yaptık değil mi?
Evet.
Takımın ne kadar Göztepe maçında ne kadar kötü oynadığını. Bugün bazı oyuncular var ki Trabzonspor'da, ben bilmiyorum bunlar nasıl futbolcu olmuşlar. Kimse kusura bakmasın, Trabzon seyircisi bana kızabilir ama Denzel'in ilk golde bir oyuncu takibi var. El Nesiri on beş metre offside'ı bozuyor ya. El Nesiri koşmuş. Densel arkasında koşuyor ve offside'ı bozuyor ya. İnanılır gibi bir pozisyon değil. Yani onun fotoğrafını göz önüne getir. İnanılmaz ya. Yani libero sistem kalktı arkadaşlar futbolda. Yani bir libero vardır eskiden. Yani son anda kademeye giden. Sen niye takip ediyorsun oyuncu? Bırak on beş metre girmiş offside'a.
Çok basit bir drildir Ersin. Yani çok on dört on altıda falan öğretilen, birebir de atılmadan önce yakaladıysan içerideki oyuncuyu, santraforu atarsın kendini öne. Doğru bir örnek aslında.
Ama oradaki şey de yani size itiraz etmek için değil, e, Visca'nın kaçırdığı, e, kaybettiği topla beraber Mert de orta sahaya kadar geldi ya, topu belirli bir süre sürdü.
Evet.
Zaten tamamen savunma ilerideydi. O esnada hem eksik yakalanması hem de nasıl bir refleks göstereceğinin bilinmezliğini yaşadı Trabzonspor savunması.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Oradaki birinci hata kimde biliyor musun? Doğru söylüyor. Stoper kendini öne atar ve santraforu offside'da bırakır. Atılacak top belli. Senin de tespitin doğru. Visca kaptırınca çıkarken yakalandı.
Evet.
Ama hatanın en büyüğünü söyleyeyim.
Malherinho sağ bek. Abicim sen baskı altında bir adama top atıyorsun ve bindiriyorsun. Topu kaptıracak mı kaptırmayacak mı belli değil yani. Ve nitekim kaptırdı Visca.
Bence de hatanın büyük bir kısmı Eren'e yazarım ben.
Marini, şimdi Eren, bak Eren, Eren
O başka bak, o sonra geliyoruz.
Evet, evet.
Ama bek önce bindiremezsin.
sevgili Eren kardeşimiz
Attığın adam bir kontrol edecek topu. Bir yüzünü dönsün, ondan sonra bindirmen lazım.
devam
Verdi ve devam etti. Kaptırınca
devamında Eren. Bak Eren inanılmaz performansla milli takıma kadar yükseldi.
aynen.
Hakikaten de beğenerek izliyoruz.
İki defa kaçırdı biliyor musun?
Ama bu oyuncu bu tarz kaçırma yapamazsın. Çok Fred'in oyunda hiç olmaması sadece o gol pozisyonunda vardı zaten. Önemli bir koşuyla beraber Eren, Eren arkandan oyuncu kaçıramazsın orada.
Ya Trabzonspor'un bulduğu iki gol penaltı. Fenerbahçe'nin Dzeko ile bulduğu golde de sekizli bir havuzun içinden İrfan Can topu atıyor. Tadiç, Tadiç, Tadiç İrfan Can pası.
Tabii.
Sekizli bir havuzun içinde.
Orada da Eren kendini yere atıyor. Bir mücadeleye girmiyor.
Tabii ki. Şimdi, bak Edin Dzeko dedi ki bu dedi bale değil. Bu dedi futbol. Biraz temas olsun oyunda dedi.